Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bahçemden topladığım biberlerimi turşu nasıl yapılır onu göstereceğim. Öncelikle bahçeden topladığım biberlerimi yıkadım. Bu şekilde temizledim arkadaşlar. Kullanacağım malzemeler limon tuzu, tuz, sarımsak, üzüm sirkesi arkadaşlar. Arkadaşlar şişenin yarısı kadar biberlerimi doldurdum. Ortasına 4-5 tane sarımsak koydum. Tekrar üstünü biberle dolduruyorum. Bir tatlı kaşığı şeker arkadaşlar. Bu şekilde, fazla dolu değil. Az bir şey. Limon tuzu da o şekilde. Çok az. Tuzumuz da bu şekilde. Sirkemi de bu şekilde koyuyorum. Üstüne kaynar su ilave edeceğim arkadaşlar. Kaynar suyu içine koydum. Ağzını sıkıca kapattım. Ters çeviriyorum. Bu şekilde.